Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayalet avcılığı yapacağız. Geçen seneki etkinlik yine Cadılar Bayramı'na özel gelmiş durumda. Fakat geçen senekiyle aynı değil, lokasyonlar değişmiş. Eğer geçen sene yaptıysanız bu sene de aynı şekilde yapıp paranızı kazanabilirsiniz. PlayStation dört ve PlayStation beşte oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız benden para paketi alabilirsiniz aynı zamanda arkadaşlar. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamdaki mevcut durumlar tüm paketlerinizi de almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Bu videoyu pür dikkat izlemeniz, dinlemenizi tavsiye ediyorum. on tane hayalet avlayacağız arkadaşlar. Saat yediden itibaren başlıyor ve sabaha kadar devam ediyor. Şimdi bu nasıl bir mantık oluyor biliyor musunuz? Şimdi ilk lokasyon on dokuzdan itibaren başlayacak. on dokuzdan itibaren buradan başlayacak ya. yedi ile sekiz arası, yani oyun içi saatten bahsediyorum. on dokuz ile yirmi arası burada olacağız. Atıyorum arkadaşlar yirmi ile yirmi bir arası ikinci lokasyon burası olacak. yirmi bir ile yirmi iki arası burası olacak. Yani bunu tek bir gecede eğer ki tamamlamak istiyorsanız uçan motora kesinlikle sahip olmanız gerekiyor. Eğer ki uçan motorunuz yoksa git geliniz çok uzun olacak arkadaşlar. Çünkü bazı yerler gerçekten çok uzak. Atıyorum dediğim gibi ilk lokasyon burası ya, ikinci lokasyon mesela burası. Burada bir yerde olması lazım. Birazdan göstereceğim size ikinci lokasyonu da. Ee, oyun başladığı zaman, daha doğrusu etkinlik başladığı zaman. Hani dediğim gibi buradan buraya arabaya gitseniz şey yap, hani <laughs> hiçbir şekilde arabayla falan gidemezsiniz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi uçan motorunuzun olması çok önemli bu etkinliği tek bir gecede tamamlamak istiyorsanız. Bazı yerlerde hayalet iki farklı lokasyonda çıkıyor. Şimdi mesela yedide başlayacak olan etkinlik ya burada çıkacak hayalet ya da burada bir yerde çıkacak. O yüzden videoyu güzel bir şekilde dinleyin, izleyin ve siz de bu challenge'ı, bu etkinlikten faydalanın. Dediğim gibi hani bu videoda şimdi size burada çıkmazsa burada çıkacak hayalet, tamam mı? Ben iki lokasyonda göstereceğim. Hani relax olun, kasmayın. Saat kaç olmuş? Saat altı olmuş. Birazdan başlayacak arkadaşlar challenge'ımız. on tane, daha doğrusu dokuz tane hayaleti tek bir gecede toplayabiliyorsunuz. onuncu hayalet için oyun içinden bir gün geçmesi gerekiyor. Yani tek bir gecede tamamlasanız bile aslında bir gece beklemeniz gerekiyor. dokuz taneyi topladıktan sonra haberiniz olsun. Kaç para kazanacağımızı söylemedim galiba. iki yüz elli bin dolar veriyor arkadaşlar. Ekstra da elli bin daha verecek, üç yüz bin dolar kazanıyoruz. Ve muhtemelen, e, yirmi beş bin R P'de aynı şekilde kazanmış olacağız. Güzel bir etkinlik, zevkli bir etkinlik. Birazdan başlayacak arkadaşlar. Birazcık zamana karşı yarışmanız gerekiyor. O yüzden başlasın artık. Ben videoyu en iyisi hızlandırayım. Daha yarım saat var. Yani oyun içi yarım saat var. Gerçi hızlı gidiyor da. Neyse ben yine de bir keseyim. Evet arkadaşlar saat yedi oldu. Nerede çıktı bakalım bizim kerata? Hayalet. Hemen gösteriyorum size. Burada mı? Bak benimki ilk lokasyon burada değil. Bu arada ilk lokasyon burası arkadaşlar. Şimdi iyi ki burada çıkmadıysa muhtemelen buradadır. Hemen o tarafa doğru gideyim.
Roketim de çalışmıyor. Zamana karşı yarışacağız. Ya bak burada duruyor. Diğeri de az önce gösterdiğim gibi orada çıkmazsa buradadır arkadaşlar. Buna geliyorsunuz, fotoğrafı çekiyorsunuz, kareye basıyorsunuz, hayalet avcılığına gönderiyorsunuz. Buradan itibaren ikinci lokasyonda görüşmek üzere. Arkadaşlar saat sekiz ile dokuz arası lokasyonumuz burası. Ya burada ya orada. Bakalım benimki nerede? Şu an burada gözükmüyor kendileri. Bu taraftan bakalım. Bak bu taraftan baktığım zaman gözüktü. Dediğim gibi eğer ki o tarafta çıkmazsa diğer tarafta çıkacak. İki, iki yerden birisi. Hemen buradan diğer lokasyona gidiyorum arkadaşlar. Ben de bu arada uçan <laughs> motorla birazcık zor yetişiyorum. Yani uçan motorunuz varsa da yetişemeyeceksiniz gibi bir oyun modu yani. Hemen buradan üçünü yardıracağım şimdi. Evet, üçüncü lokasyon geldik arkadaşlar. dokuz ile on arası. Hemen size konumu da gösteriyorum. Burada ben biraz hızlı gösteriyorum. Eğer ki anlayamazsanız videoyu yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Birinci lokasyonumuz burası. Eğer ki burada size gözükmezse de arkadaşlar şuradaki kulenin tepesinde. Tamam, buradan dördüncü lokasyona doğru hemen şimdi ben yardıracağım. Dördüncü lokasyona geldik. on ile on bir arası. Burada arkadaşlar otobüslerin birisinde çıkıyor. Ya önünde ya arkasında. Eğer ki burada değilse arkadaşlar sizin diğer tarafta çıkacak. Birazdan map'ten konumunu göstereceğim. Hemen şunu alayım. Göndereyim. Map'te de konumu tam olarak burası. Hemen beşinci konuma doğru yardırıyorum. Yetişemeyeceğim gibi ama hadi bakalım. on bir on iki arası arkadaşlar konumumuz burası. Burada bu lavuk. Aa bak burada gördünüz mü? Birazdan göstereceğim. Bunun fotoğrafını çekeyim. Bir gün beklemek istemiyorum. İnşallah götten çektiğim zaman da olur yani. Yiyecek mi? Yemedi. Harika. Evet düşüyoruz bir de. Lan bin bin şuna bin. İlk lokasyon bu taraf arkadaşlar. İkinci lokasyon da burası. Yani ya o tarafa bakıyor yüzü ya diğer tarafa bakıyor yüzü. Son on dakika kaldı, çekemeyeceğim şimdi. Heh, çektim, göndereyim şunu hemen. Tamam. Beşinci lokasyon burası arkadaşlar. Hemen size şuradan yerini göstereyim. Hemen şimdi sıradaki lokasyona doğru geçelim. Bundan bir önceki lokasyon on bir ile on iki arasıydı. Burada bir saat fazla fark var arkadaşlar. Bu bir ile iki arasında. Hani birazcık zamanı art, art, arttırmış ki yetişebilirim diye muhtemelen. İlk lokasyon arkadaşlar tam olarak burası, ikinci lokasyona köprünün üstü. Şimdi saat bir olsun, hemen size göstereceğim. Bakalım nerede çıkacak. Buna yetişebildik. Allah'tan bir saat fark bırakmış yani. <laughs> Yoksa Mokoko.
Direkt şuradan şöyle çıkayım. Uçan motorun üstünde çekeceğim çünkü. Bu altıncı lokasyon arkadaşlar. Tam olarak karşımıza çıkmazsa şu tam trenin girdiği tünelin var ya, tam orada çıkacak. Bakalım nerede çıktı. Bak tünelin tam orada çıktı, gördünüz. Eğer ki orada çıkmazsa tam olarak benim şu an olmuş olduğum yerde çıkacak arkadaşlar. Hemen fotoğrafını çekeyim. Diğer lokasyona doğru yardıralım. Burası altıncı lokasyonumuz. Hemen bunu çektik. Gönderdik. Sıradaki lokasyona ben kaçar. Evet, yedinci lokasyondayız arkadaşlar. Saat iki ile üç arası hayaletimiz burada çıkacak. Hemen burası. Burası geçen seneki lokasyon. Eğer ki siz de şu sağ kulede çıkmazsa sol kulede çıkacak arkadaşlar. Saat iki oldu mu? Bak birazdan çıkacak. Ya sağda ya solda. Çan da çaldı. Bak çıktı. Sağda çıktı. Eğer ki sağda çıkmazsa solda çıkacak. İkisinden birinde, tamam mı? Yedinci de tamam. Sekizinciye doğru gidelim. dört ile beş arası arkadaşlar lokasyonumuz burası. Saatlere iyi dikkat edin. Bazı yerler bir saatte bir, bazı yerler iki saatte bir oluyor. İlk lokasyon burası. İkinci lokasyona uçan motorun olduğu yer. Bakalım birazdan çıkacak. Saat dört oldu. sekizinci konumdayız. Nerede çıkacak? Saat dört oldu, oldu, oldu. Evet, gökte gürüldedi. Bu tarafta değil. Tam çatıda çıkıyor arkadaşlar. Ya da diğer çatının başında çıkacak. Ama benimki mezarlıkta çıktı. Dediğim gibi ya az önce göstermiş olduğum çatının o ucunda ya da diğer ucunda olacak arkadaşlar veya buradaki hayalet mezarlığın orasında olacak. sekizinciyi de aldık. dokuzuncuya doğru gidiyoruz hemen. dokuzuncu lokasyonumuz burası. Şu checkpoint'i kaldırayım. Ya burası çok basit. Kasinonun hemen altında, taksici yerinin karşısı arkadaşlar. Saat beş ile altı arasında çıkacak. Çok basit bir yerde. İki lokasyonla çok yakın arkadaşlar. Eğer ki ya şu balkonun şu köşesinde ya da şu köşesinde çıkacak. Birazdan zaten göreceğiz. Saat bir beş olsun. Oldu. Ne tarafta çıktı? Bak bu tarafta. Sağda çıktı. Sağda çıkmasa solda çıkacak. Ya onda ya bunda. dokuzuncu lokasyonda burası. Vallahi ben de uçan motor olmasına rağmen arkadaşlar tam olarak ucu ucuna yetişiyorum. <laughs> Eğer ki uçan motorunuz yoksa gerçekten bunu iki üç gecede bir tamamlayacaksınız. Şimdi dokuzuncu e, lokasyonu tamamladık. onuncu lokasyon için arkadaşlar oyun içi bir günün geçmesi gerekecek. Yani bir gün derken saat şu an beş ya, beş altı arasında bu hayalet burada. Fotoğrafını çektiğim zaman kayboluyor mu? Kayboluyormuş. Şu an gitti, gösteremiyorum kendisini. Yani saat altıdan itibaren arkadaşlar gece on iki olana kadar herhangi bir konum yok. onuncu konum için zamanın birazcık geçmesi gerekiyor. dokuz tane konum az önce anlatmış olduğum gibi son konum arkadaşlar dediğim gibi tekrardan gece olmasını bekleyeceğiz. on iki ile bir arası diğer konumda görüşmek üzere. Ben birazcık bekleyeceğim oyun içinde ne yazık ki. <laughs> Arkadaşlar son konumdayız. onuncu konumdayız. Az önce hayalet çıktığı zaman bak hala konuşuyor, ses geliyor mu?
Sustu bak. Ben konuşunca konuşuyor. Konuşsana lan. Neyse. Hayaletin konumu tam olarak burada. Bir şeyler söylüyor arkadaşlar bu lavuk. Ne anlatıyor bilmiyorum. on iki ile bir arasında burada çıkıyor. Bir şeyler anlatıyor ama İngilizce <laughs> olduğu için pek de bir şey anlamıyorum açıkçası. Alt yazı çıkmıyor. Her neyse bunun fotoğrafını da çekip gönderdikten sonra bakayım ses kesilecek mi? Evet, ses de kesildi, adam da gitti. on tane hayaleti de tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu videomuzu buraya kadar olsun. Dediğim gibi dokuzuncu dokuz tane konumu tamamladıktan sonra onuncu konum olarak burası açılıyor. Haberiniz olsun. O da beşten altıdan sonraydı galiba, değil mi? Aynen öyle. Ondan sonra işte saat tekrar on iki bir olana kadar beklemeniz gerekiyor. Ödüller de geldi, görmüş olduğunuz gibi ekstra bir yüz bin daha verdi. Kıyafet verdi. Bir şeyler falan verdi. Aslında hani iki yüz elli değil de üç yüz elli bin falan verdi galiba. Az önce çünkü bir yüz bin bonus geldi arkadaşlar bana. Her neyse bu videomuzu buraya kadar olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hayaletleri kaçırmayın. Onları avlayın arkadaşlar. Bence gayet güzel bir etkinlik. Sarıyor yani, oradan oraya oradan oraya gitmesi birazcık eğlenceli. Tabii onuncu konumu beklerken birazcık canınız sıkılacak. Çünkü çok fazla saat farkı var gerçekten yani. Her neyse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.